Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Asphalt 8 oynamıyorum. Asphalt Nitro oynuyorum. Asphalt 8'e ne oldu bilmiyorum ama bir sorun yaşandı. Onun için artık Asphalt Nitro oynuyorum. Buradaki asıl arabamız Mini Cooper. Mini Cooper'la oynuyoruz. En baştan belirteyim arkadaşlar, her zaman videoya en başta başlarken her zaman çok oyunculuğuyla başlayacağız. Her zaman çok oyunculuğuyla başlayacağım. Ve şu an çok oyunculu başlıyor. %12. %12. %12'de kaldı. Kesin geç başlayacak. Biz de oyunun yarısında başlayacağız arkadaşlar. Asphalt 8'de olduğu gibi. Öyle olabilir. Yok, öyle olmadı. Evet. Brezilya haritasını çok sevdim arkadaşlar. Doğrusu. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar Asphalt Nitro, Asphalt 8 gibi ama grafikleri sadece biraz daha kötü. Kötü olduğu için de işte böyle giremedik oraya. Ama ben şuna bir enkaz yaptırmak istiyorum. Yapamıyorum. Arabalar biraz kötü. Bir de grafikler kötü. Ha. Son sıradayım şu an. Affazlar bir de. Affetmedikleri için de sonuncu olarak bitirebilirim. Ama ben sonuncu bitirmem. Asphalt 8'de çok oyunculuğda hep sonuncu olarak bitiriyordum. Ama tek oyunculuğda, yani single player'da hep birinci olarak bitirdim.
Aa. Birinci değilim. Enkaz oldum. İnanamıyorum. Yine 5. sıraya düştük arkadaşlar. Geçelim. Geçemedik. Şimdi geçeceğiz. Şuraya girelim. Evet. Geçtik arkadaşlar. Şu an dördüncüyüz. Olmadı. Sonuncu sıraya düştük kesin. Düşmedik. Ama adam dibimizde. Uzaklaş şimdi adamdan. Evet, uzaklaşmaya çalışıyoruz. Ama uzaklaşamıyoruz. Adam peşimizi bırakmıyor. Evet. Şu an tam önümüzde üçüncü araba. Uç. Çok pro bir şekilde sürüyoruz arabayı. Orada kestirmeye girecektim ama adam önümüze geçti. İnanamıyorum. Oh. Çok hızlı geliyorum şu an. Aa, oradan gelmeyecektim. Orada finish var. Finish var. Önce çıkmam lazım. Önce çıkmam lazım. Yes, sonuncu bitirmedim. Dördüncü. Çok prime. Ah, evet arkadaşlar. Dördüncü olarak bitirdik. Şimdi yine mi çok oyunculu da oynasak diye düşünüyorum. Evet, yine çok oyunculu da oynayacağım arkadaşlar. Bu sefer Nevada.
Su engelli. Su engelli ters. Uyuyan kanatlar. Uyuyan kanatlar ters. Alpler. Uyuyan kanatlarda oynayalım arkadaşlar. İleri. Evet. Başlayalım. Bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar diğer videolarda da bahsettim. Videolar sadece hafta sonu gelecek. Çünkü dersler çok fazla oluyor. Onun için sadece videolar hafta sonu gelecek. Onun için kusuruma bakmayın. Üzgünüm. Adamlar uçtu bildiğin şu an. Ama ben daha feci uçacağım. Aa, neyse. Kestirmeye girdiler ama bazıları şey yaptı. Şuna. Oh! Çok şey arkadaşlar. Değişik. Aa, uçsaydım keşke, orada uçarım ben. Neyse, uçmayayım. Hah, enkaza giriyordum az kalsın. Bunu. Oba. Uba. Evet, sürelim. Sürelim, sürelim. Çok güzel sürdüm arkadaşlar. Enkaza girmeseydik bir de daha iyi olacaktı. Burada çok fazla enkaz oldu arkadaşlar. Bir garibime geldi. Ha, bütün arabalar arka arkaya gidiyor şu an. Ah be. Sonuncu sıradayım şu an. Bunu saf dışı bırakamadık. Bunu saf dışı bırakacakken biz saf dışı olacaktık arkadaşlar. Her yere çarpa çarpa gidiyoruz. Ama basmıyor. Sinir olacağım. Mini Cooper 230'da gidiyor. Çok mantıklı. Mini Cooper sanki yarış arabası arkadaşlar.
Burada çok fazla kaza yapıyorlar. Ben mesela yaptım. Dördüncü sırada oldum. Evet. Wow. Çok pro bir çasım. Evet. Sürelim arkadaşlar, sürelim. Şöyle yapalım diyecekken kaza yaptık arkadaşlar. Woo. Arkadaşlar niye enkaz oluyor? Kesin sonuncu oldum arkadaşlar. %100. Bu yarışı kurtarmam biraz zor. Ama hızlıca geliyorum yani. Bayağı hızlı hızlı geliyorum. Evet. Sonuncu bitirdik arkadaşlar. Oh. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bye bye.